Selam millet, bugün nasıl yayın açılır onu göstereceğiz. En basit ve en mantıklı yöntemle göstereceğim. Çok seri bir şekilde göstereceğim. Eğer videoyu beğenirseniz ve sorularınız olursa yorumlara yazmaya ve bana özelden ulaşmaya çekinmeyin. Yardımcı olmaya çalışırım. Yayınımız şöyle açılıyor. Öncelikle O B S yüklüyorsunuz, O B S Studio. O B S Studio yükledikten sonra O B S Live diye bir şey var. Onu da yüklüyorsunuz. Linklerini aşağı bırakabilirim. Yazacağım, açıklamaya bırakayım. Bu ikisini yükledikten sonra chatiniz ve e, aktiviteleriniz sağ sol taraf gözükecektir. Hemen ayarlara geçelim. Çok hızlı bir şekilde bu videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, şimdi O B S Live'ı yükledikten sonra şöyle oluyor. Sağ tarafınızda chat ekranınız çıkıyor. O B S yükledikten sonra bunlar gelmeyecektir tabi. O B S Live'ı yükledikten sonra geliyor. Sağ tarafınızda chat ekranınız, sol tarafınızda aktiviteniz çıkıyor bu kurulumu yaptıktan sonra. Burada önemli olanlar sahne ve kaynak olayını algılamak. Sahne olayı sizin geçişlerini sağlayacağınız yerlerdir. Mesela şu şekilde değiştirebiliyorsunuz sahnenizi ayarladıktan sonra. Bu şekilde değişebiliyor. Sahneler kaynakları içinde barındırıyor ve kaynaklar ise sizin ekstradan uyarı kutularınız, yani bildirimleriniz tavanda çıkan, şu şekilde tarayıcı üstünde çıkan donate barınız ya da sizi takip edenlerin bildirimlerinin geleceği şeyleri koyabiliyorsunuz kaynaklar üstünden ya da fotoğraf koyabiliyorsunuz. Her şeyi onun üstünden koyuyorsunuz. Sahnenin içinde kaynaklar oluşuyor. Kaynakları da bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Hemen gelelim. Şimdi siz önce bir sahne açtınız. Sonra bir kaynak açıyorsunuz buradan. Hemen buradan kaynağınızı açıyorsunuz. En çok kullanılan kaynaklar zaten öncelikle video yakalama aygıtı, yani kamera. Ve şunu şöyle kullanın. Siz bunu açtıktan sonra, kameranızı açtıktan sonra ikinci bir e, sahnede de kamera kullanacaksanız var olanı ekle yapmanız lazım ki başka sahnede kullanacağınız kamera farklı algılanmasın. Farklı algılandığı zaman ikinci de kameranız size gelmiyor, gözükmüyor. O yüzden var olanı ekle deyip diğer sahnelerde de kullanmaya devam edebilirsiniz. Bundan sonra ekran yakalama koyuyorsunuz abi. Ekran yakalama da aynen şu şekilde ekran yakalamaya geliyorsunuz. Bunu ekliyorsunuz ve size ekranınızı yansıtmanızı sağlıyor. Bu tabi bunu seçiyorsunuz öncelikle. Yani çift monitör kullananlar varsa sağ mı soldaki mi birinci mi ikinci mi, mi yansıtacağınızı seçiyorsunuz. Bu tarafı tamamladıktan sonra tarayıcı ekleyebiliyorsunuz. Tarayıcılar genelde U R L kopyalayıp Streamlabs'ten bildirim ayarları, donate barlarınızı hepsini onun üstünden, tarayıcı üstünden yapıyorsunuz. Görüntü, oyun yakalama, oyun yakalama da direkt belli bir oyunun sahnesini açıyor. Ekran yakalama, ekranda ne varsa onu veriyor. Oyun yakalama ise belirli bir oyunu açıyor. Pencere yakalama ise belli bir pencereyi açıyor sadece. Başka bir başka hiçbir şey oynamıyor. Tabii şunu da dikey düzen yapın abi. Şu ses bölümünde dikey düzen yapın ve yolumuza devam edin. Tabii bunları efekt falan da ekleyebiliyorsunuz. Onları daha sonra anlatırım. Eğer isterseniz yorumlara yazın. Geldik şimdi yayıncılıkta en önemli olana, ayarlar. Abi ayarlara geliyorsunuz. Şöyle çekeyim mi ben? Birazcık küçültebilirim. Ayarlara geliyorsunuz. Bu taraf bu şekilde gidiyor. Buradakiler çok fazla bir şey yok. Bunlar özelleştirebileceğiniz şeyler. Önemli olan burası. Şimdi bakın burada seçiyorsunuz özel ve eğer Twitch'te yayın yapacaksınız, Twitch'i DLive yapacaksınız, DLive'ı, YouTube'da yapacaksınız, YouTube'un U R L'leri, yani yayın anahtarlarını alıyorsunuz.
Bu yayın anahtarları ile yayın açabiliyorsunuz. Nereden bulacağınızı YouTube ve kendi kanallarınıza girerek hepsini özel olarak yayın anahtarlarınızı bulabilirsiniz. Twitch'te açacağınız zaman direkt hesabınızı bağlıyorsunuz. Hesap bağla diyorsunuz ve açıyorsunuz ya da yayın anahtarıyla da açabilirsiniz ama hesap bağlarsınız daha iyi. Sonra buraya geliyorsunuz, gelişmişi seçiyorsunuz. Çıkışa gelip gelişmişi seçiyorsunuz ve yayına geliyorsunuz. Gelişmişi seçmezseniz size bunları özelleştirme şansı sunmuyor. Şimdi seçtiniz. Burada çıkış yerinden boyutlandır demiyorsunuz ama bin dokuz yüz yirmi bin seksen yapıyorsunuz. Bitrate olayı çok önemli. Bitrate'inizi çok fazla verirseniz upload hızınıza bakmanız lazım. Speed test yapın ve bakın. Upload'ınız beşin üstündeyse iki buçuk verebilirsiniz. Onların ayarları var zaten internette. Bakabilirsiniz onlara. Ben de bulursam eğer linki koyarım yine açıklama kısmına. Ben iki bin beş yüz veriyorum. Açarsınız bakarsınız yayınınız donuyor mu? Donuyorsa abi çekersiniz beş yüz, yedi yüz, bin. Bunu değiştirebilirsiniz ama bin, bin vererek başlayabilirsiniz. bin iyidir. Eğer binde de donuyorsa beş yüzde çekin. O size kalmış. Sonra anahtar kare aralığını iki yapıyoruz. Bu gecikmeyi engelliyor. Mesela birisi size bir şey yazdığı zaman siz ona bir şey söylediğinizde yarım saat, yarım saat demişim. otuz saniye bir gecikme ya da kırk saniye bir gecikme oluyor. Eğer iki yaparsanız bu onu en düşük hıza kadar indiriyor ve Twitch'te şöyle bir özellik var. Ayarlar kısmında, yayın, yayıncı paneli kısmında yayının hızlı, e, hızlı etkileşim modu var. Yani seyirciyle daha hızlı iletişim kurmak istiyorsanız onu da aktifleştirmenizi öneriyorum. O da Twitch üstünde hangi panelde olduğunu bakacağım. Twitch üstünde onu da ben birazdan gösteririm size. En son göstereyim onu videonun sonuna doğru. Burada buraya medium seçebilirsiniz ya da genelde very fast'te kullanıyorum. Very fast seçin. Bu C P U kullanımınızın. Ne kadar slow'a çekerseniz o kadar çok C P U kullanıyor. Ne kadar fast'e çekerseniz o kadar az C P U kullanıyor O B S'iniz. Burada profilde main'i seçiyorsunuz. Ayarlarda zero latency'yi seçiyorsunuz. Nasıl okunuyor lan bu? Zero'yu seçiyorsunuz. Ve taraf bitiyor. Kayıda geliyorsunuz. Burada kayıt yapmak istediğinizde, video çekmek istediğinizde ki ayarlarınız bunlar oluyor. Seste de bit hızı yüz doksan iki seçin ve zaten birinci parçayı kullanacağınız için seste bu ikini yap, yüz doksan iki yapın ve bırak. Gelelim sese. Bak bu konu da çok önemli. Ses şu şekilde çalışıyor. Örnek hızını kırk sekiz hertz seçiyorsunuz. Kilohertz seçiyorsunuz. Kanalları da mono seçmeniz lazım. Stereo seçerseniz tek bir kanaldan gelir ses. Yani iki tarafı bir, normalde e, mono demek tek ses çıkışı demek. Stereo demek çift double çıkış demek. Ama siz bunu yayını stereo olarak verdiğinizde kullanıcıya tek kulaklıktan gider. Onun için mono seçiyorsunuz. Masaüstü sesi seçiyorsunuz ve yardımcı sesi seçiyorsunuz. Bunlar bende değişik. Ses kartım var ve onun dışında mikserim var. Bunları kendime göre ayarladım. Siz kendi çıkışınız olanı seçin. Burada bozulma oranı hızlı olacak. Tepe ölçerde gerçek tepe olacak. C P U'nuz birazcık daha hızlı kullanılacak ama sesiniz daha anlık gidecek. İzleme aygıtında hangi aygıt varsa onu seçin ve devam edin. Bunlar böyle sırayla sırayla hepsi aşama aşama yapıldı mı çok basit bir şekilde tamamlayabiliyorsunuz. Ama yeter ki sırasını ve mantığını kavrayın. Sahneler, kaynaklar, ayarlar, genel, yayın, çıkış, ses ve videoya geldik. Video, buradaki çıkış ayarlarımız şöyle olmalı. Ben bin seksen kullanıyorum tuval olarak ama çıkış olarak yedi yüz yirmi veriyorum. Yani bu şuradaki çıkış Boyutlandırılmış çözünürlük sizin yayına sunduğunuz piksel. yedi yüz yirmi sunuyorum ben yayına ve bunu yedi yüz yirmi yapmam lazım. Eğer dört yüz yirmi yaparsanız siz yayına dört yüz yirmi verirsiniz. İnternetiniz kasıyorsa, drop varsa dört yüz yirmi yapın. yedi yüz yirmi yapabilirsiniz, bin seksen yapabilirsiniz. Çok iyi internetiniz varsa ve izleyicilerinize hızlı bir şekilde sunabileceksiniz. Tuval çıkışla ilgisi yok. Sadece tuvale ona göre döşüyorsunuz. Çıkış yine yedi yüz yirmi veriyor. Yani ben burada bin seksenin üstünde tuvallerimi ayarlıyorum. Kameramın yerini falan ayarlıyorum. Eğer bin yedi yüz yirmiye çekersem bunlar bir anda küçülmeye başlıyor. Ama bin seksende de olsa yedi yüz yirmide de olsa tuval çıkışınızı ne ayarlarsanız yayına o gider. Buradaki boyut azaltma filtresini keskinleştirilmiş boyutlanma otuz altı örnek seçtim. Normalde bunu ortada kullanıyorum ben ama bunu bu şekilde seçtim. on altıda seçebilirsiniz bunu. En iyisi bu ama. otuz F P S seçin. altmış F P S yapacaksınız. Kameranızın çok iyi bir F P S olması lazım. Yoksa donar. Buradan kısa yollarınızı ayarlayabilirsiniz. Buradan gelişmiş olarak seçenekleriniz var. Bunlar tamamen sizin özelleştirmenize kalmış ve otomatik yeniden bağlanı etkinleştirmenizi tavsiye ederim. Yayın koptuğu zaman otomatik olarak tekrardan bağlıyor sizi. Bu kadar basit. Bu kadar basit arkadaşlar. Mantığını kavramanız lazım. Streamlabs ve Stream Element ekstra harici olarak size şunları sunacak ekranda. Şu üstte gördüğünüz, yanda gördüğünüz, sağda gördüğünüz bunların hepsini Streamlabs ve şuradan sahnenin içinden kaynak ekleyip tarayıcı olarak ekleyip U R L'sini yapıştırdığınız zaman sizin ekranınıza bunlar gelecektir. Yayıncılık O B S yükleyip çıkıp video izletmek değildir. Bunu da söyleyeyim. Adam akıllı içeriğinizi açın. Kendi içeriklerinizi oluşturun. Kaliteli şeyler yapmaya çalışın. Her gün yeni şeyler katın içeriklerinize. Onun dışında da kesinlikle bir izlenseniz de on izlenseniz de vazgeçmeyin, devam edin. Ne olacağı belli olmaz. Yeter ki kaliteli içerik, her gün gelişmeye çalışma olayını kafanızda kurun. Yapın, yaptırtın. Son olarak da şuna gelelim. Twitch'teki o ayarı göstereyim size. Lay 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 lay.
Görünüyor.
Şöyle aldım. Şuradan yayıncı panelinize geliyorsunuz hemen. Buradan tercihleri geliyorsunuz. Kanala geliyorsunuz. Gecikme modu. Tercihler kanal yaptığınız zaman gecikme modunu buradan açıyorsunuz. Ve şunları da söyleyeyim. Şimdi yayın yöneticisine geldiğiniz zaman burada bir yana ayarlarınız var. Siz yayın içinde buraya tuşa basarak hızlı eylemleri düzenle derseniz reklam verme, ödül sistemleri falan bunların host atma hepsini buraya kısa yolu olarak alabiliyorsunuz. Bunlar böyle durabilir. Buradan rol yöneticisinden de modluk, V I P'lik verebiliyorsunuz. Kanal sadakat puanlarınız geliyor iştirakçı olduktan sonra. Bunları da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Tabi iştirakçı olma şeyini de yaparım daha sonra eğer isterseniz video. O başvuru birazcık sıkıntı. Arkadaşlar burada bir yan özelleştirme var zaten. İçgörü olarak kanal analizlerinize, başarınıza, her şeye bakabiliyorsunuz. Yayın yöneticisinden de yayın başlığını her şeyi buradan düzeltebilirsiniz. Olmazsa da O B S'ten de yapabiliyorsunuz aynısını eğer O B S daha yüklersin. Onun dışında söyleyebileceğim çok bir şey yok. Unuttuğum şey olursa da unuttuğum şeyler vardır büyük ihtimal. Onları da yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Takıldığınız yer olursa Discord sunucumdan yardımcı olmaya çalışırım. Twitch kanalımdan yayınlara da gelip bize destek verebilirsiniz. Eğer videoyu da beğendiyseniz yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Yorumlara yazmayı unutmayın kesinlikle. İyi ya da kötü bir eleştiri ya da bir teşekkür bile olsa yorumlara yazın. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Eğer böyle yayın açma, yayıncılıkla ilgili ve şu donate barları ekleme ile ilgili şeyler sorularınız da olursa bunların videosunu da çekerim.
Görüşürüz. Burada Twitch'ten geçen askıya aldılar hesabı. Yükseldikçe çekememeye başlıyorlar size. Emin olun. Çekemiyorlar bizi. Çekemiyorlar bizi. Hey.